Sizce bir kadın ile bir erkek yakın arkadaş olabilir mi?
E, bence olabilir ama erkeklerin kadınlar hakkındaki düşünceleri biraz farklı olduğu için erkekler bu durumu <laughs> desteklemiyor. Ama bence bunda bir sıkıntı yok, olabilir. Teşekkür ederim.
Bence olamaz.
Olabilir bence.
Olabilir. Çok net olabilir. Yani aralarındaki mesafeyi bildikten sonra çok rahat yakın arkadaş olabilirler.
Ee, yok. Olamaz.
Bence olabilir.
Olamaz. Bizim kitabımızda öyle bir şey yok.
Olur. Ateşle bulut yan yana durur mu ya? Delik deşik yaparım onu, pikerim onu.
Olabilir. Onaylıyorum. Olabilir.
Olabilir.
Olamaz. Bence olamaz. Olmamalı da.
Olamaz.
Olabilir.
Ya buna cevap vermek için önce bir kadınla bir erkeği aynı eve koyacaksınız. Ondan sonra bir ay bir süre bekleyeceksiniz. Birbirlerine karşı cinsel bir şey hissetmezlerse arkadaş olabilirler.
Olabilir, benim altı yıllık kardeşim var. Yanımda oturuyor. Hiç sıkıntısı yok bence.
Yok, olamaz. Bence olabilir. Neden olmasın ki?
Evliyse olamaz. Evli değilse olabilir tabii ki. Neden olmasın? Flört olabilir, arkadaşlık olabilir, dost olabilir, her şey olabilir. Ama evliyse kesinlikle kabul etmiyorum.
Bence olmaz. Hiçbir kızdan arkadaş olacağını düşünmüyorum.